Merhaba. Yerel seçimler malum tamamlandı. İtirazlar şu veya bu şekilde neticeye bağlandı. Kabul edilenler oldu, reddedilenler oldu ve seçimin yenilenmesine karar verilen istisna yerler dışında sonuçlar kesinleşti. Böylece yeni seçilen başkanlarla meclis üyeleri mazbatalarını alarak göreve başladılar. Zaten başkan olup yeniden seçilenler de görevlerine devam ediyorlar. Artık bundan sonra onların gündemi seçildikleri il ve ilçelerde hizmetlerine koyulmak. Bu seçimin yerele bakan boyutu. Ama genel siyaseti ilgilendiren boyutu da var ki bu da çok önemli ve bu noktada hem iktidarın hem muhalefetin çok dikkatli değerlendirmesi gereken konular var. İktidarın da başarılı olamayan, istediği sonucu alamayan muhalefet partilerinin de aldıkları neticeyi masaya yatırıp enine boyuna analiz etmeleri ve kendilerini sorgulamaları icap ediyor. Dürüst ve samimi bir yaklaşımla bu iç muhasebeyi yapabilen ve seçim neticelerinden doğru dersler çıkarmayı başarıp kendisine çeki düzen veren siyasetteki iddiasını sürdürür. Ama bunu yapmak yerine Türkiye Cumhuriyeti sandıkta kurulmadı, Türk tarihi sandıkta yazılmadı diyerek kaybettiği seçim için sandığı önemsizleştirme havasına giren kaybetmeye devam eder. Ve hatayı afaki sebeplerde arayıp asıl sebebin demokrasi ve hukuktan uzaklaşmak olduğu gerçeğini örtbas etmeye çalışandı. Esasen hep söylediğimiz gibi ekonominin bu hale gelmesinin sebebi de hukuk ve demokrasiden uzaklaşılması. Bunun birçok alt başlığı var. Bunları defaatle işlemeye çalıştık ve gündemde tutmaya da inşallah devam edeceğiz. Gelelim seçimden başarılı bir sonuçla çıkan ana muhalefete. O da bu sonucu doğru tahlil ettiği ve bu başarıyı getiren çizgiyi daha da geliştirerek devam ettirdiği takdirde çok daha ileri hedeflere ulaşabilir. Bunun için eski çizginin savunucuları tarafından gündeme taşınan saptırma ve çarpıtmalara kesinlikle itibar etmemesi gerekir. Bunun yanında Millet İttifakı'nın diğer ortaklarının bu seçimde tek başına girdikleri bir yarışta netice almalarının mümkün olmadığını artık görmeleri icap eder.
Artık Türkiye'nin geldiği noktada hiçbir partinin tek başına iddia sahibi olabilmesi, başarılı olabilmesi mümkün değil. Ki otuz bir Mart seçiminde bu bir kez daha görüldü. Ve onların bu seçimden alacakları, çıkaracakları en önemli ders bu olsa gerek. Buna mukabil ittifakın bütün paydaşlarının, özellikle Millet İttifakı için söylüyoruz, birlikte çalıştıkları süreçte geçen yılki genel seçim öncesinde ve Cumhurbaşkanı seçimi öncesinde o süreçte ortaya koyup yazılı belgeler halinde kamuoyuna deklare ettikleri ve kayda geçirdikleri ortak taahhütler için beraberce bir irade tazelemesi yapmaları ve o çerçevede bir gündem oluşturmaya çalışmaları gerekir ve beklenir. İYİ Parti bu noktadaki sapmasını düzeltir ve istikametini doğrultarak ibreyi yeniden ittifakla beraber olmaya çevirir mi? Bunu göreceğiz. Ama özellikle ittifak sayesinde mecliste temsil imkanı bulan diğer partilerin yine ittifak hedefleri için birlikte çalışmaları icap eder. Onları bu noktaya getiren ittifak idi. Bu hem vefa borcunun bir gereğidir böyle davranmak, hem de siyaset gerçeklerinin e, gündeme getirdiği kaçınılmaz bir şekilde önlerine koyduğu bir zorunluluktur. Millet İttifakı'nın ve demokrasi hukuk mücadelesini verdiğini söyleyen diğer partilerin, sadece Millet İttifakı ile de olmuyor bu iş, gene ortak paydada buluşabilecekleri diğer partilerin adalet ve hürriyet hedefleri istikametinde bir dayanışma tesis etmeleri ve bunu daha da genişleterek, daha da güçlendirerek devam etmeleri gerekir ki Türkiye'nin tek adam rejimiyle iyice uzaklaştırıldığı demokrasi ve hukuka yeniden dönüş yolu açılabilsin. Bu noktada Millet İttifakı başta olmak üzere demokrasi ve hukuk, adalet ortak paydasında buluşan partilerin, muhalefet partilerinin bu anlamda gündemler oluşturarak Türkiye'nin önüne getirmeleri lazım. Ki bu gösterdikleri dayanışmanın başarılı olduğunun örneklerinden birisi hemen otuz bir Mart seçiminden sonra yapılmak istenen Van emrivakisine karşı ortaya koydukları güçlü ortak dayanışma sonuç verdi. Ve o emrivaki Y S K'dan döndü. Seçim sonucunu tanımama ve yeniden bir kayyım atama e, operasyonu sonuca ulaşamadı. Ama Can Atalay olayında sıkıntı devam ediyor, problem devam ediyor ve orada gösterilen dayanışma sürdürülemedi ve sonuç alınamadı.
Onu da hatırlatmak lazım. Bunun yanında İsrail'e ticaret konusundaki tepkiler de sonuç vermeye başladı ve iktidarın geri adım sinyalleri bunun örnekleri olarak karşımıza çıktı. Keza muhalefet partilerinin mutlaka takipçisi olmaları gereken, gündeme getirilmeleri gereken bir konu da bu on beş yirmi Temmuz sürecinin ve e, tek adam rejiminin ürettiği mağduriyetlerin giderilmesi noktasında inisiyatif almak. Ki K H K'lar meselesi bu noktada çok önemli başlıklardan biri ve bu konuda en sıkı çalışan partilerden birinin de C H P olduğunu biliyoruz. C H P bununla ilgili olarak özel ekipler kurdu ve Türkiye'nin birçok yerinde K H K'lılarla buluşarak onların problemlerini dinledi, tespit etti, raporlaştırdı. Ve Millet İttifakı'nın ortak taahhütleri içerisinde bu konunun çözümü de var. Ve bunun yanında bir genel af konusunun yine muhalefet tarafından gündeme getirilmesi gerekir. Hep söylediğimiz gibi şu anda mağduriyet yaşayan ve sayısı milyonları bulan insanların suç işlemedikleri bir vakıa, dolayısıyla affedilmeyi gerektiren bir durum söz konusu değil ama meselenin çözümünü gündeme getirecek bir e, formül olarak bunu artık bu şekilde ifade etmekten başka e, bir e, kestirme yolu yok bunun. Adına ne dersek diyelim, bu mağduriyetlerin giderilmesini öngören bir formülün mutlaka kamuoyu gündemine, siyaset gündemine taşınması ve bu çerçevede adımlar atılması önem arz ediyor. Bunun yanında yine muhalefetin A İ M kararlarına, özellikle Yalçınkaya kararına ilgisizliğini artık bırakması ve o karar üzerinden de bu konunun takipçisi olması önemli. Bunlar ilk aşamada söyleyebileceğimiz şeyler. Daha yapılması gereken çok şey var ve bununla ilgili ortak mutabakat metninde yer alan başlıklar her biri başlı başına takibi gerektiren konular ve bunların hepsinin ortak bir iradeyle sahiplenilmesi ve o konuda yeniden bir tazeleme, ta, irade tazelemesi yapılması gerekiyor. Tavsiyemiz bunlar ve ilk aşamadaki tavsiyelerimiz olarak bunları ifade edelim ve gereğinin yapılmasını bekleyelim.